Evet, şimdi video kaydımız devam ediyor. Şimdi Vedat, aslında şu anda görüyorsun yani gece karanlığıdır. Flash'ı da açmışım zaten. Şimdi fotoğrafı çekseydim belki inanmazdın sen bana. İşte şu anda neredeyim biliyor musun? Kavacık Mahallesi, Beykoz Kavacık, Akasya Durağı'nın tam önündeyim. Bak ben sana şu anda Akasya Durağı'nı tam göstereyim mi kardeşim? Bak iyice bak. İyice bak, ondan sonra yalanını sikeyim Memo deme. Sonra ben seni siker bırakırım olduğun yerde. Tamam mı birader? Bak burası Akasya Durağı. Evet. Şimdi sana bu tarafa gelelim. Vedat şansına küs. Taksiler görünmüyor. Taksiler görünmüyor. Taksiler görünseydi tam olacaktı. Ve fazla kayıt alamayacağım Vedat Bey. Çünkü karşıda millet geliyor. Öküzün trene baktığı gibi bana bakıyor. Neyse kaydım devam etsin ama sen şöyle yine bakıver. Bekle Vedat, kadınlar gitsin, ben sana tam kayıt göstereceğim. Kadın gitsin. Adam da geldi. Amına kodum adamı. Araba da geçti. Evet. Bak kadın gidiyor, kadın. Bak kadın gidiyor, kadını da çekeyim. Neyse Vedat, boş ver sen kadını da. Ben sana Akasya Durağı'nı tam göstereyim kardeşim. Bak kafa bak. Senin için kolumu bile tellerden sokacağım arkadaş. Ha bak tam gör. Tam görmen için gösteriyorum. Bak. Ha tamam. Bu kadar yeter mi Vedat sana? Ha şimdi ben sana ne göstereyim başka? Şimdi Sinan'ın çekim yaptığı evi görmek istiyor musun? Ha şimdi hemen 100 metre aşağıda. 100 metre ileride sağ solda göreceksin. Soldaki sokak, şimdi ben sana orayı da göstereceğim. Bekle aşağı doğru inelim. Aşağı doğru inelim inelim inelim. Ha bak şu anda bak Akasya Durağı'nın çardak bölümü burası. Ama çardan anası ağlamış. Şu anda biliyor musun Vedat?